Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hileli oyun nasıl yüklenir onu size anlatacağım. Şimdi öncelikle Play Store'den oyunumuzu arayacağız. Önce Subway Surf'ı yüklemiştim, oynadım. Buradan bir oyun seçtik diyelim. Mesela Red Ball. Red Ball 4. Tamam. Google'a giriyoruz. Buradan sonra tabii ileri indirmişim. Buradan sizin istediğiniz oyunun adını yazacaksınız. Red Ball 4. Red Ball 4 oyununuzun ismini yazdıktan sonra buraya APK indir Culup yazacağım. Sonra gireceksiniz. Burada mesela bu değil. Bu yanlış. Doğrusu bak. Bakın arkadaşlar, Red Ball'ın üstündeki şu oyun konsol işaretini görüyorsunuz değil mi? O işaretten olması lazım. Ama tabletiniz Casper falan olursa bu işe yaramaz mesela. Ama Minecraft'ı işe yaramaz. Minecraft'ı ben bu siteden indirmedim çünkü bunda çalışmadı. Başka bir site vardı. Onu da bir gün gösteririm. Yorumlara yazarsanız yorumlara yazın. Evet, oyunumuz çıktı. Sonra buradan indirme linkleri var. İndirme linklerinin altındaki dosya o ne var? Ona tıklayacaksınız. Tıkladık. Burada bir şey çıkacak. Hazırlanıyor çıktı. İndirmeyi başlat yapacaksınız. Burada indirilecek. O zaman ben burayı keseyim. Yüklendiğinde yeri geleceğim arkadaşlar. Kestim. Evet arkadaşlar, oyun yüklendi. Şimdi buradaki Red Ball'a tıklayacaksınız. Tıkladınız ve önünüze bu çıkacak. Sonra buradan sizde şey olacak. Orada ayarlara gireceksiniz ve oradan bilinmeyen ayarlar, onu açacaksınız ve bu yüklenecek. Mesela bende belki çıkar. Ben açtım ama. Evet, yükleniyor. Yüklendiğinde hileli olduğunu size göstereceğim. Tamam, şimdi bitti yapacaksınız. Ve ben ekranımı alacağım. Sonra oyuna gireceksiniz.
Burada siz play yapacaksınız. Yeşil olana. Diyeceğim, niye girmiyorsun? Close. Tamam, close yapacaksınız. Diyeceğim ya, o da olmalı. Ortadaki mi acaba? Bekleyin. Bu bende normalde girer ya, ne oldu buna? Video çekiyorum ya. Vay. Olması lazım. Hı, oldu. Oyun yükle. Tamam. Şimdi burada tamam. 35. Bunu 35 yaşındaki kim oynar ki? Şimdi girdiniz değil mi? Buradan önce ayarlara gireyim de oradan sonra kapat. Kapat. Şimdi sesini aç. Şimdi oyunumuz açıldı. Play'a basacağız. Buradan oyuna başı yaparsanız burada bütün ranklar açık olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün ranklar açık olacak. Belki bunu oynayıp seri yapabilirim. Seri yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Bugünlük bu kadar. Hepinize bay bay.